Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan video ile karşınızdayız. Bugün baştan gördüğünüz üzere bugün G T A Vice City oynayacağız. G T A Vice City baştan sona bitireceğiz. Bu arada Discord kanalına gelmediyseniz arkadaşlar Discord kanalına gelebilirsiniz. Discord kanalında ara sıra sohbet, muhabbet ve ileride oynadığımız oyunlara oradan davet edeceğim. Bu arada hop şuraya koydum Discord logosunu, alta da açıklamaya ekledim. Discord kanalına gelmeyi unutmayın. Şimdi hemen oyunun ekranı verip geliyorum. Hop geldim. Geç baba, geç bunu, geç. Bunu zaten herkes biliyordur. Bu arada benim de araba var bir tane, bu arabayı göstereyim dedim. Hop. Şimdi e, en son fark ettiyseniz zaten aktif olarak e, Dealer's Life serisi çekiyordum arkadaşlar. Dealer's Life'a iki üç gün ara verip Vice oynamak istedim. Dealer's Life'ı Cuma'dan itibaren çekmeyi düşünüyorum. Şimdi Vice City serisinde hedefim gerçekten görevleri yapıp ilerlemek bu arada, yani baştan savma yapmayacağım. Bir de Nitro ekledim ama Nitro'yu da elimden geldiği kadar az kullanmaya deneyeceğim. Silah hilesi de yazmayacağım. Aspirin de yapmayacağım, merak etmeyin. Hilesi oynayacağız oyunu ya. Çünkü hileyle oynayınca baba bir tadı olmaz şu an oyunun. Bu arada ben hilesi hiç bitirmedim oyunu. Ben en son bitirdiğimde zaten üç dört yıl önce bitirmiştim galiba. Bu arada e, Steam'den Steam'den bir oyunlar falan alacaksanız almayın bu ara. Cuma günü indirimler geliyor. İndirimler yolda. Muhteşem Cuma, Kara Cuma, Black Friday falan filan işte falan fıstık bir şeyler gelecek. Oyunları Cuma'dan itibaren alabilirsiniz. Hop, ilk yerimize geldik. Şimdi hemen buraya girelim. İlk misyonumuzu yapalım. Şimdi bu video umarım beğenilir. Umarım beğenirsinizdir arkadaşlar. Hop hadi kardeşim geç geç bunları. Buradan save alabiliriz, onu söylüyor. Zaten Türkçe şeyini indirdim, Türkçe yamasını. Hop. Bugün niyeyse kameram sanki biraz kötü gibi geldi gözüme ya. Aa, buradan hızlı çıkma yolu vardı bak. Shift'e basarken çıksan hızlı çıkardı. Hop tamamdır, devam. Tıt. Hop atla. Şimdi L'ye gideceğiz. L'de görevimiz var. En son Vice, Vice City'yi ben bitireli var ya. Kaç sene oluyor Allah bilir. Hiç yani Vice City video, videoda bitirelim. Şimdi eğer e, yorumlarda bir, bir kişi iki kişi istemişti. Eğer istek gelirse bu arada San Andreas ya da M T A tarzında içerikler de çekmeyi düşünüyorum. Minecraft videoları ya da e, The Forest videoları çekeceğim. Fakat Minecraft'ta S V kurma olayı galiba kalkmış, öyle bilgi aldım arkadaşımdan. Bilgi sahibi olan varsa bir yoruma yazsın bakayım ya, Minecraft server hala kuruluyor mu? Geç geç bunu. Şimdi hop üstümüzü giyinmeye gidiyoruz. Oradan da hemen albayın kızını alacağız. Dediğim gibi eğer e, Vice, e, Vice diyorum ya, Minecraft'ta S V hala kuruluyorsa bilenler yardımcı olabilirse sevinirim arkadaşlar. Çünkü Minecraft içerikleri çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlarla hem sohbet muhabbet tadında hem de Minecraft oynuyoruz baba dedim. Neden Minecraft oynamıyoruz? Aslında Minecraft herkes oynamıştır bir ara. Minecraft zevkli oyun ama yani çok yapıya falan girmeyiz biz. Öyle maksat her zaman amacımız muhabbet. İlk görev yerimize geldik. Kıyafetimizi giyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz baba, devam.
Tabi efendim. Nice. Gümüş beyazı. Hop hop gidelim, atlayalım. Şöyle atlayalım, üstten atlar mı? Atlamadı lan, devam. Tabi efendim, motorun kaçtı. Düşme lan. İlk göreve giderken düşüp ölsem çok komik olmaz mı? Bu arada arkadaşlar, istediğiniz oyun serileri varsa yoruma yazabilirsiniz. Çünkü hop hop yorumlara çok dikkat ettiğim zaten herkes bilir. Beni izleyen herkes bilir. Hop şuradan aradan geçelim. Bilgisayarımın kaldırdığı oyunları çekeceğim. Dealer Life serisine cuma devam edeceğim. Hop hop gelecek serileri bile erkenden söylüyorum ya. Şuradan silahımızı alalım. Bu silah lazım olur. Çünkü bir yerde o adamı ezeceğiz falan filan ya. Orada lazım olur yerlerde. Hop tamamdır. Albayın kızı. Motorumuz hala duruyor mu? Durmuyor. Limuzin. Limuzinle gidilmez ya, bunu atla. Atlasana aslanım. Bak işte sapık. Ananı sikeyim. Polis peşimize düştü yanlışlıkla ya. Orada alttaki yazıları okuyayım diye. Sapık mıdır nedir? Alttaki yazıları okurken benim polisi peşime düşürdü ya. Bu aradan geçebilir. Ananı bacını. Çok gittik yanlışlıkla. Şu aradan döneriz. Polis peşimizden gitsin de gerisi kolay. Hop geldik. İlk görevimizi yaptık bu arada. Hop hop dur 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 dur. Birine sakın çarpma da polis gitsin. Hop hadi. Hadi hop bıraktık, tamamdır. İlk görevimizi yaptık. Hop yakışır. Kapıdan giremiyor bu işte bak. Yoruldu. <laughs> Haha. Tabii efendim. Oğlum yol versene taksi. Bu arada taksicilik serisi hoşuna gittiyseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Taksicilik serisi de ekstra, ekstradan çekebilirim. Oğlum yol verseniz de siz deli misiniz? Hafif nitro bastım biraz hızlanalım diye. Devam. Şimdi normalde ben arabada indirim, indirebiliyorum bu arada. O modu da eklemiştim ama arabada indirmemeye çalışacağım elimden geldiğince. Maksat e, en sade şekilde oynamaya çalışalım. Ama bazı yerlerde baba mod da lazım oluyor yani. Ha, araba falan indirmek lazım oluyor. Hop. Girdik. Bakın ikinci görev neydi unuttum bu arada görevlerin çoğunu. Ha, bu Kent Paul'u bulacağız şimdi, tamamdır. Arabamız tamir mi olmuş? Ya yok olmamış lan.
Videoların uzunluğunu bu arada gene Dealer Life serisi gibi arkadaşlar yirmi yirmi beş dakika arasında yapmayı düşünüyorum. Acaba çok mu uzun ya da çok mu kısa diye düşünüyorum da e, insanların ne kadar izlediğine bakabiliyoruz. Genelde videolar on dakika bile izlenmediği için o yüzden problem olmuyor. Ama Vice serisini çekmeyi seviyorum, seviyorum öyle düşüneyim. Dealer Life'ı çekmeyi de seviyorum bu arada. Sanki satış yaptığım zaman böyle gerçek hayatta sanki milyonlar kazanıyorum baba. Milyonlar alıp satıyorum gibi. Abim Kent Paul herhalde bu. Aynen Kent Paul bu. Şimdi şefi bulacağız. Şefi öldürüp şefin telefonunu alacağız. Şimdi dediğim gibi Vice serisini seviyorum. Dealer Life'ı oynarken insan gerçek hayattan bir Dealer Life oynuyormuş hissiyatına kapılıyorum. Şimdi bu e, mission'ın e, taktiği böyle şefi direkt ezdin geçtin baba. Araba patladı mı lan? Yok, patlamamış. Hop devam. Burada şefle uğraşamayız yani. Şefi direkt ezip geçeceğiz. Şimdi bakın. Silahımız var Allah'tan. Bakın silah olmasa burada uğraşırdık. Baltamız var mı? Yok. Hemen bunu alalım. Tamam. Şuradan da bir tane yıldızımız var zaten. Bu yıldızı da aldık. Polis tam peşimizden kurtuldu bak. Polis bizden kurtuldu. Biz polisten kurtulmadık baba. Yanlış bilgi olmasın. Devam. Hop hop hop. Silahçıya gidiyoruz şimdi. Hop. Hop çok susadım lan, bir su içeyim. Hop çarpma sakın. Şimdi e, ileride size bir şey diyeyim mi? Aslında hop hop Vice City çekiyorum ya. İleride büyüyor yani mesela G T A beş falan çekme fikrim var. Daha iyi oyunlar çekme fikrim var. Şimdi ekran kartını up, e, upgrade etmeyi düşünüyorum. Bir üst modelinden falan almayı düşünüyorum. Onu da ocağın sonu gibi, Şubat'ın başı gibi hayal ediyorum. Yani o zaman alırım. O zaman daha iyi oyunlar göreceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Bu arada yüz on bir abone olmuşuz. yüz on bir abone için herkese teşekkür ediyorum. Hop teşekkür. Tabi canım tabi, geç bunları geç. Elimize mi yok? Elimize mi? Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Hop hop efsane repliğimizi de yaptık, devam ediyoruz. Hafif nitro baba, hafif, abartmadan. Arabanın dönüşleri bu arada o kadar iyi ki. Hop geçtik, tamamdır.
İzle beni, tamamdır, izle benim. Tommy. Bu görevi de yaptık. Araba indirelim o zaman. İlk arabamızı indirelim. Bakın böyle anlarda işte araba önemli. Diğer türlü bir tane arabanın peşinden koşacaksın, arabayı kovalayacaksın, edeceksin falan filan. Gerçekten insanı yoruyor. Gerçekten. Ama böyle bakın rahat yolumuzda ilerliyoruz. Of işte bu nitroyu sırf bunun için kullanıyorum ya. Dönerken ani nitro veriyorsun ya. Tam kusursuz dönüyor. Telefon çaldı. Telefonu aç oğlum. Polise musallat oluyorum. Neredesin şu an?
Tell me where you are. Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Tabii efendim. Bize küfretmeyin oğlum. Bu şehrin yeni kralı biziz oğlum. Tommy lan. Uyuma lan, kalk lan.
Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants.
Tabii efendim. Yeni bir kaleme ihtiyacı varmış herhalde. Hmm, bu tehdit görevi yapacaktık, doğru.
Some Florida moron.
Oğlum dönsene adam akıllı oğlum. Niye Tommy salaklığa bağladın? Mecburen çekici alıp şey gibi vuracağız. Aslında bunun bir kısa yolları vardı ama kısa yollarını ben bilmiyorum. Bilen, bilenler mutlaka vardır. Bir tane pompalı vardı. Pompalıyı alıyordun etraftan, sağdan soldan bir yerden. Pompalı tek vuruşta direkt hasarı veriyordu. Hop şöyle basalım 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 nitromuzu. Şuradan kusursuz bir dönüş. Hop hop. Çok temiz döndük ya gene. Oğlum dön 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 dön. Bu aradan geçer miyiz? Geçtik. Devam. Şuradan çıkar mıyız? Hop hop hop. Tamamdır. Şimdi bu arabayla derdimiz var. Bunları hem de yarım saat vuracağız. Pompalımız olsa tek vuruşta bitiyordu işi. Eğer vaktiniz varsa sizin, tamam mı? Siz ne yapın bu görevi yap yaparken? E, silahçıya gidin, bir tane pompalı alın arkadaşlar. Pompalıyla vurun bir tane. Tek atın yetiyor zaten. Bakın biz de kaç dakikadır uğraşıyoruz. Sonunda bitti be.
You know he's not guilty.
Arabası duruyor mu burada? Arabası duruyormuş. Hemen bunun arabasına atlayıp gidelim. Hop. Kır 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 kır. Şimdi diğer yere gidiyoruz. Nitromuzu basalım. Yavaşla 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 burada hop. Devam. Buradan uçtak. Buradan bir uçuş yapalım ya nitroyla. Niye puan vermedi lan? Para vermedi.
Hemen hemen kaç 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 kaç. Hemen araba indirip gideceğim mecburen, hiç araba yok. Yoksa video yarım saat bir saati geçer lan. Bu araba bekleme işi, cart curt cartla uğraşırsak işimiz çok zor baba. Harbi işimiz çok zor ha. Şuradan dönüş hop. Ananı bacını dönemedim lan. Hop. Kaçsana lan. Kaçamazsın canım, sana tır çarpacak. Kaçamayacağını söylemiştim ona. İn lan o arabadan. İn lan o arabadan. İn lan arabadan. Oğlum arabadan şu an atamıyor muyum acaba? Neyse görev şimdi araya gitmesin ya, o yüzden atmıyorum. Eyvallah canım, kaç. Aferin, bu görevimizi de yaptık. Şimdi arabamızı alalım. Hala bu görevimize devam. Bir tane daha. Şimdi üçüncü görev oldu galiba bu. Hop ananı polise çarpıyorduk, son anda döndüm. Oradan yanlış yere doğru gidiyor ya. Şu aradan girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Devam. Mecbur yolun sonundan dönerim ya ben. Of. Neyse buradan basacağım mecburen. Oğlum ne oldu lan bir an böyle? Ekran bir titredi ben daha fark ettiyseniz. Sizde de oldu mu? Ya da ben kafayı mı yedim orada? Hop hop baba şuradan döndük mü? Tamam, rahatımıza bakarız. Şimdi ilk görevlerimizi yaptık. İleride daha şey zor görevler geliyor. Oğlum telefon gene çaldı ya. İkidir burada çalıyor. Tommy aç telefonu. Sony bizden onun parasını bulmamızı bekliyor. Şu an buradaki gizli paketi aldım. Onlar konuşurken telefonda. Siz de bu gizli paketleri alabilirsiniz. yüz tane gizli paket olunca ne oluyor? Bilen varsa yoruma yazsın ya. Anana niye arabaya bindim lan? yüz tane gizli pakette ne veriyor acaba? Atla bakayım buraya. Galiba bir tane tişört veriyordu hatırladığım kadarıyla ha. Tişört veriyordu. Üstünde bilmem bir şey mi ne yazıyordu. Hop şöyle döneceğiz. Tamamdır.
Şimdi şey görev mi bu? Neydi onun adı? Of. Polis ezdik lan. Ee, kulüpte birini öldürme görevi galiba. Buradan neler alabiliyorduk? Bakayım hele, unuttum ha. Buradan galiba teçhizat. Pala, satır, tornavida, carcurt. Tamamdır, şu an kaç? Ya da bunu öldüreyim, ben bunu job'unu falan alayım ya. Job'u al, tamamdır, devam. Nitro'ya basacağım biner biner. Ha, burada şey görevi lan bu. Burada bir isyan çıkarma görevi gibi bir şey yapıyoruz. Lan herkes bana, bana saldırmasın. Kaka ya Tommy. Tamamdır oğlum, hadi ver, vur, ver bana hakkı. Oğlum hadi. Hadi oğlum. Şimdi bunu yarım saat ben buna vuracağım mı? Buna bir yar-, yarım saat vuracağız galiba biz. Neyse bir yarım saat vuralım biz buna. Hemen bu patlayınca ben ge-, tekrardan geleyim diyeceğim de o hızlı patladı lan. Tamamdır. İşçi haklarını da koruduk burada. Şimdi hemen bakalım. Ne görevi geldi? Helikopter görevi mi geldi acaba şu an? Hop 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 hop. Dön dön dön. Kusursuz bir dönüş yapacağım. Galiba helikopter görevimiz geldi. Bakalım. Sabah oldu bu arada. Aynen, galiba helikopter görevi geldi arkadaşlar. Helikopter görevini bir tek atalım bakalım. Lan sürücü yok. Hiç oturan yok. Bir şey yok. Ha yok, golfçü göreviymiş. Pardon. Oo, çok bastık lan nitroyu. Böyle alt tabağı aldım yanlışlıkla, pardon. Böyle nitro basmam bu arada sizi rahatsız etmiyor değil mi arkadaşlar? Rahatsız ediyorsa yoruma yazın. Nitroyu kaldırayım oyundan. Bir de araba eklemeyi yani. Ben daha hızlı oluyor diye ekledim. Siz keyif alın açısından, sıkılmayın açısından diye ekledim. Daha hızlı gidelim, daha hızlı ulaşalım diye. Hop. Golfçu kıyafetlerini giy baba. Hadi Tommy, hadi Tommy, hızlı ol Tommy. Oo. Tabii efendim.
Şimdi orada bizim silahları da alacaklar. Biz ne yapacağız bilmiyorum hile olmadan. Hiç hile olmadan bu görevi yapmadım, yemin ederim. Bakalım. Aynen. Şu adamı öldüreceğiz şimdi. Bunu. Bir tane tabancamız, bir de çakımız vardı. İyi bari bu elimizde kaldı. Beyzbol sopası daha iyidir ya herhalde. Buna binelim gidelim bakalım nasıl öldüreceğiz adamı, düşüneceğiz onu biraz. Normalde ben e, hile yazıp direkt A W P ile öldürüyordum. Ama bu sefer ne yaparız bir fikrim yok. O araba canı alamadık, kötü oldu. Şimdi böyle devam edelim. Hiçbir sorun yokmuş gibi devam ediyorum. Lan kaçtı. Lan durun. Lan. Mecbur aspirin yazdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Lan bırakın lan beni. Ne bileyim öyle bir anda şey olacağını. Hemen hemen bas gaza. Nitromuz var Allah'tan ya. Lan buradan ne gidiyor? Tamamdır, hemen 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 koş koş koş. Lan oğlum gene aynısı yazandı. Kaç adam var lan oradan? Lan. Atla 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 Tommy. Ben buna nitro ile çarp bunu geberteceğim ya. Tamamdır, öldü orada o. Sonunda be oğlum, bırakın lan peşimi. Bizimle özel görüşmek istiyormuş. İşte yatında olurmuş falan filan fıstık bir şeyler anlattı geveze. Hemen şöyle gidelim. Bu arada bir kere aspirin bastım arkadaşlar, kusura bakmayın. Orada yani ilk defa bu görevi hilesi yaptım. Ne yapacağım bilemedim gerçekten. Hemen şöyle indir git baba ya. Bu modu bunun için indirdik ya. Lan atla, patlamasın. Heh, silahımızı aldık. Lan oğlum hiç geri dön lan. Tamamdır, hop.
Tamamdır. Oo, çok iyi arabayı aldık bakın. Şu an tekrardan göreve gidelim bakalım. Aşırı iyiymiş lan bu araba. Golfçu arabası. Bir evim olsa evin otoparkına koyardım bu arabayı. O kadar ki beğendim. Supra gibi aynı. Hop dur bakayım. Helikopter görevi ver. Gene süren yok, adam yok. Oyunu işte ufak bug'lar. Geç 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 canım. Helikopter görevini yapalım. Oyunumuzu, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Helikopter görevi de bir on dakika sürer herhalde. Hop hadi oğlum. Oyunda en sevdiğim görev helikopter görevi. Umarım tek seferde yaparım. Bakalım. Amacımız şu. Daha önce videosunu çekmiştim zaten. Ufak bir helikopter, bu helikopterdeyiz. dört bombamız var. dört bombayı alıyoruz, götürüyoruz. dört yere koyuyoruz. O sırada da güven güvenlikler bizi durdurmayı deniyor. Bu kadar. Yön tuşlarıyla e, W A S D bir de dokuz altı üç falan filan tuşlarını kullanıyoruz. Hadi oğlum lan bırak da biz deneyeyim lan. Hadi baba bırak deneyelim. yedi dakikamız varmış. Sıkıldım hadi ya. Bizi izletme bu kadar. Tamamdır, başladık. Şöyle dönelim. Dönme tuşu, bekle, tuşları bir kontrol edeyim. Tamamdır, şu an başlayabilirim. Şöyle elimiz sürekli dokuzda arkadaşlar. E, bu görevin en zor yanı size bir şey değil mi? E, kontrol etmek değil. Sağa sola çarpıp patlamamak. Sağa sola çarpıp patlarsanız görev cırt oluyor. Hop, ilkini bıraktık mesela. İlk bombamızı bıraktık. Şu an devam. İlk bomba kolay zaten. İlkinden sonra başlıyor her şey. otuz saniyede ilk bombamızı bıraktık. Hop, tavana çarpmadan devam ediyorum. Hop hop. altı dakikada bence bu bombaların hepsini bırakırız rahatlıkla. Hop şöyle inelim. Hop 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 dön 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 dön. Kalk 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 kalk. Tamamdır. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hop şimdi ikinci kata bırakacağız. Birinci kat pardon, oraya bırakacağız. Öyle öyle yukarı yukarı gideceğiz. Şimdi hop şöyle dön. Hop hop. İşçilere dikkat edeceğiz burada. Böyle in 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 in.
Hop, bunun arkasındaydı galiba. Tamamdır. Haritadan bakıyorum bu arada nerede olduklarına. Ben şey değilim yani. Akıldan bilmiyorum hiçbir şeyi. Bakın işçiler beni kovalamaya devam ediyor. Yere in, inerseniz şu an işçiler size aşırı hasar verir. O yüzden yere inmemeye çalışın. Merdivenden inerken dikkat edin buna mesela. Bakın şu an bana hala vuramadılar. Hop hop. beş dakikamız var daha, yaparız. Bomba başı iki buçuk dakika gibi bir şey oluyor. İşçiler bizi hala takip ediyordur bu arada. Hemen hızlıca alalım bombayı. Kalkalım. Yok, takip etmiyorlarmış. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın işçiler gelmeye. Bu işçiye mesela tek atalım bir. Hop. Gördüyseniz tek attık işçiye. Çok rahatım. Hiç yani stres yapmadan ilerliyorum. Bu en keyifli görev gerçekten. Stres yaparsanız ama yani çarpacağım, helikopter görevi imkansız falan filan triplerine girerseniz yapamazsınız. Şimdi buradan direkt en yukarı çıkıyoruz böyle, merdivenle uğraşmıyoruz. Bakayım bura orası mıydı lan? Aynen burası. Şöyle dönelim. Hop hop. Bir kat daha mı çıkacağız lan? Aynen bir kat daha çıkacağız galiba ya. Karıştırdım bak. Ara sıra biz de karıştırıyoruz baba. Daha dört dakikamız var zaten. Nedense buradaymış gibi hissediyorum ya. Ama değil. Hop hop çık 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 çık. Şimdi güvenlikler değişecek fark ettiyseniz. Şimdi vurmaya başlarlar bana. Hop mesela vurdu bir tane. Bunlar silahlı güvenlik. Mesela buralarda hızlı olmanız lazım. Bakın az önce bıraktık bombayı, kabul etmedi oyun. Oyun bana böyle şeyler yapma ama ya. Orada niye kabul etmedi biliyor musunuz? Attım tam adamın üstüne geldi ya, ondan kabul etmedi. Saçma bug'lardan biri. Hop ilk defa bir yere çarptım galiba. Sağda mıydı solda mıydı lan giriş? Yani sağ, burada. Onların hepsini ben bir öldüreyim mi ya? Gelin hepsini hepsini öldüreceğim lan şimdi. Bekleyin. Dön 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 dön. Bakın şimdi hepsini öldüreceğim. Tamamdır. Seni de öldüreceğim ya. Sen gel buraya. Hop seni de öldürdüm. Tamamdır. Fark ettiyseniz helikopterden duman çıkmaya başladı. Orada öldürdüm ya hepsini. Çok hasar verdim ondan dolayı. İki buçuk dakikamız var. iki elli. iki ellide biz bunu yüzde yüz yaparız. Bu arada siz benim yaptığım o şeyi yapmayın. Sakın öldürmeye falan denemeyin onları. Bu arada Tommy'yi gördüyseniz burada hop Tommy'yi gördük. Devam. Yağmur da yağdı. Devam. Hop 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 biraz daha biraz daha biraz daha. Orada çarpmasak çok iyiydi ya. Gereksiz çarptık.
Hop hop dur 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 hop hop. Tamamdır. Buradan dümdüz çık. Böyle. Dön hop, arkadan döneceksin. Oğlum nereden döneceğiz lan? He, şuradan. Lan oğlum ne salak iş yaptık ya. Döndü böyle dön. Allah'tan vaktimiz çok ha, yoksa yani burada böyle siz benim gibi uğraşmayın. Oğlum nereye gideceğim ben? Aklım karıştı lan videodayım diye. Bakın şu an gereksiz. Tam bir gereksiz oynayışı şu an. Buradan hop direkt fark ettiyseniz kusursuz bir çıkış yaptık. Şöyle. Tam şu an önümüzde bomba koyma yeri. Hop, relax bir şekilde bitirdik. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ee, bu videoda helikopter göreviyle bitirdik. Diğer videolarda aynı G T A Vice City hikayesiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Herkese O yedi. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.